Kıyamam. Yazık. Kaptılar mı odanı? Ha? Odasız mı kaldın? Hiç rahatsız olma ben. Şöylece geçerim.
Yani seni göresim geldi, bir uğrayayım dedim.
Merak. Ne oldu? Orhan Hocam seni mi gönderdi şimdi de merakını gidermek için? Pardon, merakınızı gidermek için.
Ateş, Vahap'la aranızda ne oluyor?
Çok ayıp. Benim özel hayatım o. Kimseyi ilgilendirmez.
Bu adam ekipten birini kovmaktan neden vazgeçti?
Gidip adamın kendisine sorsanıza. Niye bana soruyorsun?
Allah Allah, ne yani aranızda konuştuğunuz özel bir şey gideyim adama mı sorayım?
Bana soruyorsun. Tamam. Söylüyorum.
Hı.
Adamcağız sonunda benim her zamanki gibi yine haklı olduğumu anladı. Geri adım attı. Yani şu dünyada benim genelde haklı olduğumu kabul etmeyen tek bir kişi var. Tahmin et kim?
Hı. Ateş, eğer önemli bir şey varsa bunu hemen bilmek istiyorum.
Niye?
Ateş, bir hata yapıp yapmadığını öğrenmek zorundayım. Eğer bir hata yaptıysan ne tür bir hata yaptığını anlamaya çalışıyorum. Ki ona göre pozisyon alacağım.
Endişelenecek bir şey yok patron. Her şey yolunda.
Peki, öyle diyorsan öyledir Ateş Hocam. Görüşürüz.
Her zaman kullanabilirsin ofisi.
Teşekkür ederim.